Gençler selamlar. Benim Hocam Lise kanalına hoş geldin. Evet, fizik adına ikinci ünitemiz olan kuvvet ve harekette yeni bir kavramla beraberiz. Gerçekten de biraz daha sözel ağırlıklı bir konuyla birlikteyiz ama e, hoşunuza gideceğinizi düşündüğüm meşhur bir konu. Her şeyin teorisi dediğimiz bir hikaye var. Duymuşsunuzdur fizikte. Her şeyin teorisi demek aslında doğadaki kuvvet türleri. İşte bu hikayeyle neydi? Everything of the theory mi oluyor işte? Meşhur hikayemiz, bunu anlatmaya çalışacağız. Tabi bu işi tanışacağız sadece. İlerleyen hayatınızda belki çok daha ileri düzeyde tanışırsınız. Öğrenme çıktımız veya süreç bileşenlerimiz ne diyor? Doğadaki temel kuvvetleri karşılaştırabilme, bunlara ait özellikleri, benzerlikleri ve farklılıkları öğrenmemiz. Şimdi doğadaki temel kuvvetler. Aslında doğa olaylarını açıklamaya çalıştığımız bizim dört tane temel kuvvetimiz var gençler. Bunlar kimler diyecek olursanız, şimdi ayrıntılı bir şekilde açıklamanı da yapacağız sonrasında. Dört temel kuvvetimiz var bunlardan. Bunlardan birincisi güçlü nükleer, yani güçlü çekirdek kuvveti. İki numarada elektromanyetik kuvvet. Üç numarada zayıf çekirdek ya da zayıf nükleer kuvvet ve dört numarada da kütle çekim kuvveti vardır. Bu arada bu kuvvetlerin büyüklükleri arasında da şu var. Aslında yazmış olduğum sıra herhangi bir sıralama değil. bir büyük, iki büyük, üç büyük, dört. Yani ne demek bu? Bu baş harfleri G, E, Z, K değil mi? Yani G büyüktür E'den, o da büyüktür Z'den, o da K'den. Bunu kolay kafada tutabiliriz böyle. Geri zeka diyerek mesela kafada tutabiliriz değil mi? Değil mi? Gez Konya'yı falan diyorlar da yani. Ben de geri zeka diye kafada tutuyorum. Nedense herhalde öyle hissediyorum kendimi <laughs> dermiş. Kolay kafada kalır. Şimdi gelelim tanıyalım biraz bunları. Şimdi çok ileri boyutta mesela atom altı parçacıklar konusuna geldiğiniz gün bunları çok iyi öğreneceksiniz. Sabredin biraz. Birkaç yılcık sabredin. İşte ondan sonra anca. Güçlü çekirdek kuvveti. Yani bakın atom çekirdeğinde bulunan protonları ve nötronların dağılmadan bir arada durmasını sağlayan çekici bir kuvvettir. Bakın çok önemli bir bilgiden bahsedeceğim. Şimdi çekirdeğin içerisinde bir sürü ne var? Proton var, başka bir proton var, nötron var, arada başka bir nötron var, proton var değil mi? Uyan. Bu çekirdeğin bir arada durmasını sağlıyor. Bunların hepsi birbirini ne yapıyor? Çekiyor. Bu protonla nötron ne yapıyor? Birbirlerini böyle çekiyorlar şöyle. Gel bana, sen de gel bana. Bu arada protonla proton Aklınıza şu gelir. Hocam proton artı, öteki proton da artı. Bunlar birbirini itmesi lazım değil mi? Evet, elektriksel olarak evet. Ama konumuz elektrik değil. Güçlü çekirdek kuvvetindeki herkes birbirini ne yapar? Çeker. Bir araya gelmesini sağlarlar. Yapıştırırlar çekirdeği. Hatta ileride burada bahsetmiyoruzdur ama bu yapışmasını sağlayan bir parçacık bile vardır. Gluon, glue yapıştırıcıdan türemiştir. Çekirdekteki moleküller, e, protonlar ve nötronlar birbirine sımsıkı yapışıyorlar bunun nedeniyle. Bu yüzden çekirdeği dağıtmak zordur. Güçlü bu arkadaş çünkü çok. Ve doğadaki en büyük kuvvet türü budur arkadaşlar. Bir çekirdeği bir arada tutan kuvvet doğadaki en büyük kuvvettir. Ve bu işin elektrik yüküyle alakası yok. Proton protonu çekiyor gene. Menzili kısadır. Yani çekirdek boyutlarındadır ve en şiddetli kuvvet. İkincisi bak elektromanyetik. Ne geliyor aklına? Elektrik ve manyetik. Aklına gelen artı ile eksi birbirini çeker. Artı ile artı iter. Mıknatısın N kutbu S'yi çeker. Yani elektriksel ve manyetik, bu arada çekme de olabilirsin, itme de olan kuvvetler bu gruba girer. Sonsuz menzillidir. Yani çok uzağa kadar da olsa buradan beş kilometre ötedeki başka bir yükü de çekersin. yüz kilometredekini de çeken bin kilometreyi de sonsuza kadar yolu var bu işin. Zayıf nükleer kuvvet. Aslında bunun oluşma hikayesi bir ve iki gibidir. Şimdi bakın hikayeyi anlatalım size. Bunun hikayesi şöyle. Şimdi bir çekirdeği hayal edersen protonlar ne yapar? Birbirlerini çeker. Kimin nedeniyle? Güçlü çekirdek nedeniyle. Yani protonlar ne yapar? Birbirlerini çeker. Sebep bir numaralı kuvvet. Bu arada e, artı ile artı da birbirlerini ne yapar? İter. Bu da elektromanyetik kuvvettir. Doğru mu? Eğer bir numaralı kuvvet ikiden büyükse, yani çekme itmeden büyükse o çekirdeği dağıtamazsın. Kararlı bir çekirdek oluşur. Ama iki numara itme kuvveti çekmeden büyük olursa o çekirdek dağılır. Ne olur? Radyoaktif adını verdiğimiz kararsız çekirdekler elde ederiz. İşte kararsızlık oluşması nedeniyle radyoaktif bozulmalara neden olan bir kuvvet türüdür. Yani çekirdeğin bozulması esnasında oluşan bir kuvvet türüdür. Ve dört numara. Doğadaki en zayıf kuvvet, en gizemli de kuvvet şu anda bizim için. Çünkü diğer kuvvetlere nazaran değeri o kadar küçük ki yanlış hatırlamıyorsam on üzeri eksi otuz yedi katı güçlü çekirdeğin. Ya da güçlü çekirdek kütle çekim kuvvetin on üzeri otuz yedi katı. Çok büyük bir sayıda. Yani burada biraz ölçülebilirliğimiz düşmeye başlıyor. Ha, ama bizim gibi yaşadığımız büyük makro sistemde düşünürsek kütlelerin bir arada kalmasını sağlayan çekici, örneğin dünya ile güneşin arasındaki nedir? Çekme kuvveti sayesinde biz onun etrafında dolanıyoruz, değil mi? Ay da bize bağlı, ay da böyle. Veya ben şu anda yere niye basıyorum? Kütle çekim kuvvetinin etkisiyle ağırlığım nedeniyle basıyorum. Hayatımızda fazlasıyla hissettiğimiz, gördüğümüz bir kuvvettir ama doğadaki en zayıf kuvvet türü de budur. Hadi bakalım.
Kütle çekim kuvveti ile ilgili olarak menzili sonsuzdur. Evet bakın güneş en uzaktaki gezegeni dahi kendi yörüngesinde dolaştırabiliyor değil mi? Sonsuza kadar geçerli bir kuvvet türüdür. Kütlelerin büyüklüğüyle doğru aralarındaki uzaklığın karesiyle terstir. Evet. Şimdi bu olayın da mantığını öğrenmeniz gerekiyor. Birinci kütle M bir, ikinci kütle M iki dersek bu iki kütle birbirini ne yapar? Aynı kuvvetle çeker. Ve bu çekim kuvveti şöyle hesaplanıyor. Birincinin kütlesi, ikincinin kütlesi ve aralarındaki uzaklığın karesiyle terstir. Uzaklaştıkça kuvvet küçülür. Başına da gravitasyon sabiti dediğimiz bir sabit gelir. Dolayısıyla doğrudur. En zayıf kuvvet türü müydü? Evet, doğadaki ne demiştik? Hatırlarsanız G, E, Z, K. Değil mi? K en küçüktü. Yukarıdaki özellikleri verilen kuvvet hangisidir? Atom çekirdeğindeki proton ve nötronların bir arada durmasını sağlıyor. Yapış. Şiddeti en büyüktür. Etki alan menzili yani çok küçüktür. Çevresine çok büyük bir etki vermez. Kim de en büyük? G, E, Z, K'ye göre güçlü çekirdek kuvveti, güçlü nükleer kuvvet de ismini duyabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada zaten zayıf nükleer, kütle çekim, elektron, elektriksel kuvvet zaten ayrı. Yani bu biraz E şıkkı olmadı. Dört tane kuvvet türümüz var. Hangilerinde kütle çekim kuvveti vardır? Bakın kütle çekim dediğin zaman bir aklına ne gelecek? Gezegenler arası kuvvet. Veya ben şu anda düşün. Ben şuradayım. Ben bir noktayım. Bu da dünya değil mi? Ne yapıyoruz? Dünyanın merkezine doğru bizi çeken bir kuvvet var ve bu yüzden ayaklarımız hep yere basıyor değil mi? Buna ne adını veriyoruz biz? Ağırlık adını veriyoruz işte. Bir cismi etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık denir. O zaman mesela ne oluyor? Gelgit olayının oluşmasında. Gelgit nasıl oluşuyor? Bu dünya. Çevresinde kim dolanıyor? Ay. Ay buradaysa ne oluyor? Gel bana diyor bak. Dünya nasıl ayı çekiyorsa ay da dünyayı çekiyor. O zaman buradaki sular buraya çekilince sular bu tarafta yükselirken buradaki su miktarı azalıyor değil mi? O zaman buradaki su aşağı inerken buradaki su yukarı çıkıyor gibi düşün. O zaman gel git olayı. Dünyanın güneş ne, kime bağlı yaşıyoruz biz? Güneşe. Neden? Hangi bağımız var ki aramızda? Değil mi? Hangi aşkta dolaşıyoruz biz? Tabii ki de nedir? Dünya ile güneş arasındaki kütle çekim kuvveti. Serbest bırakılan elma neden düştü? Neden düştü o Newton'un kafasına buradaki elma? İşte cevap basit. Yer çekimi nedeniyle değil mi? O da bir yer çekimi kuvveti de kütle çekim kuvvetidir. Yani üçü de kütle çekim kuvvetidir. <clears throat> Elektromanyetik kuvvet ile, ile kütle çekim kuvveti karşılaştırıldığında Şimdi dikkat edin. Elektromanyetik, burada iki sayısı neden geldiyse. Elektromanyetik kuvvet nedir? Mesela artıyla eksi birbirlerini çeker. Ama artıyla artı birbirlerini ne yapar? İter. Veya mıknatısın N kutbu, buraya da S yazalım. Başka bir N ve S'yi ne yapar? Bunlar birbirlerini iter. İşte bu elektromanyetik kuvvettir. Ama kütle çekim, bak ismi üzerinde ya, çekim. Kütle her zaman çeker. İtim yoktur. O yüzden her iki kuvvet de çekici midir? Değildir. Elektromanyetik kuvvet itici de olabilir. Ama kütle çekim kesin çekici. Her iki kuvvet de sonsuz menzilli mi? Evet. Çalışma ilkeleri tamamıyla aynıdır. Uzaktaki iki nesne de artı da eksi de birbirini çeken, ne kadar uzak olursa olsun. Ha, uzaklaştıkça kuvvet küçülür. Sıfıra yaklaşır sadece. Kütleye ve yüke sahip iki cisim arasında bu iki kuvvet oluşur mu? Evet, bak eğer kütleleri varsa kütle çekim kuvveti vardır. Yükleri varsa yük çekim de olabilir, itim de olabilir. Ama var. Dolayısıyla iki ve üç aradığımız cevaptır. Evet, meşhur hikaye işte. Ay dünya çevresinde dolanım yaparken dünyanın bir yüzü aya daima daha yakın. Evet, işte ay bu konumdayken ne oluyor? Dünyanın bu yüzü ona yakın. Bu durumda aya yakın yerlerdeki sular ay tarafından çekilir. Bak bu bölgede bulunan sular ne yapılır? Bu tarafa doğru çekilir, değil mi? Sonuç, böylece dünyanın aya bakan yüzeyinde sular yükselirken nereden geldi bu su? Sular yavaş yavaş böyle akmaya başladı. O zaman buradaki su miktarı da nereye doğru? Buraya doğru hareket edince buradaki su yüksekliği de azalacak. İşte alçaldı. Bu olaya gelgit, meşhur ismiyle de medcezir adını veriyoruz. Şimdi bu olayda gelgit olayına neden olan temel kuvvet tabii ki ayın dünyayı uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Neden olan kuvvet çekici bir, bak kütle çekim zaten ismi üzerinde çekim kuvvetidir. Gelgit olayına neden olan kuvvet cisimler arası uzaklığa bağlı mı? Evet. Ne yapıyorsun? Yakın tarafı çekiyorsun. Uzaktakileri de çekiyorsun belki ama yakını daha çok çekiyorsun. O zaman sen buradaki suyu daha çok çektiğin için bu tarafa doğru hareket var. O yüzden bu arada uyan. Elektromanyetik kuvvet ya da kütle çekim kuvvetine uzaklaştıkça bu etki azalır. Burayı lütfen hard diske iyi yaz. Şimdi çok hoş bir soru tipi. Doğadaki temel kuvvetler dikkate alındığında proton ile proton elektrik yükünden bağımsız olarak birbirini çeker. Allah Allah. Çekirdeğin içerisinde bulunan bir protonla bir proton birbirlerini nasıl çekebilir? Hatırlayın, birbirlerine yapışmaların dağılmasını engellemek isteyen bir kuvvet türü vardı. Buna ne adı veriliyordu? Güçlü çekirdek kuvvetiydi bu. Bu arada protonla proton elektriksel olarak birbirini. Diyor ki kardeşim sen artıını ben artı, al sana birbirimizde elektrik olarak. Ne, hangi kuvvetsin? Elektriksel diyor mu? Demiş. Elektromanyetik kuvvet. Olay bu da bitti. Bak bu Çok önemli. Zaten ne dedim ben sana? Eğer bu protonların birbirlerine uyguladığı çekme kuvveti itme kuvvetinden büyükse çekirdek bir arada durur. Dağılmadan durur. Kararlı çekirdek. Örnek demir mesela. Kararlılığı galiba bildiğim kadarıyla en yüksek olanları. Ama uranyum gibi çekirdeklerde şöyle bir özellik var. Dağılma olan itme kuvveti çekmeden fazla olduğu için çekirdek dağılıyor. Buna hatta doğal radyoaktivite deniyor. Kendi kendine bu işi yapanlara doğal. Dışarıdan diyelim bir nötron atıyorsun, proton atıyorsun, ortalığı karıştırıyorsun. O yapay radyoaktivite oluyor. Yani bizim için doğal radyoaktivite bu işi kendi kendine yapanlar demektir işte. Hatta bunlara da aktif diyoruz. Yani radyo anlamında, radyo dalga, dalgalarının tabii çok gelişmiş versiyonunu sergiliyor. Radyoaktif. Radyonun adı burada aslında ışıma. Işıma anlamında aktif madde anlamına geliyor. Evet, doğadaki temel kuvvetleri de tanıdık. Umarım güzel bir ders olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere gençler.